Gülşah Yılmaz podyumda.
Close your eyes, you are right. Just lay down to my side. Do you feel my heat on your skin? Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Hold my step. I'm in command. Can you feel my hips in your hand? And I'm laying down by your side.
Hoş geldin Gülşah.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
E, kokteyle gidiyorum akşam.
Peki gel bakalım.
Take off your clothes.
Aycan.
Ee, ben bugün seni çok fazla <laughs> beğenemedim. Yani üst bedenin çok kısa kalmış. Ee, kemer, kemerin çok güzel. Ona benzer bir kem- kemer bende de var. Ama çok yukarıda kalmış belin. Bir de e, bluzun hava, yani değişik tas- tasarımını çok beğendim aslında ama e, iç, yani iç çamaşırın başka bir şey giyseydin ya da burası deri mi?
Ya, deri giydim, deri görünümlü hani. Evet.
İç çamaşır görünümlü olduğu için yani o ban- askısını falan beğenmedim oradan görünmesini. E, eteğin hoş.
Başka bir şey denedim, çok hareketli oldu da. Leopar istedim aslında.
Ha, yok yok hi- yani hiçbir şey görünmeseydi o hani buradan.
Deri ha, ama mecbur bunda hani.
Biliyorum biliyorum yok yani burayı bir şekilde yapıştırsaydın
Hı hı.
Çift taraflı bantla falan.
mesela aynen.
Aynen.
Burayı yapıştırabilirdin.
Ben öyle ha, rahat edemez. <laughs>
<laughs> Em, yani e, eteğin değişik güzel beğendim ama işte dediğim gibi o bel kısmı.
Hazır mısın Gülşah?
Hazırım.
Geçebilirsin. Gülşah Yılmaz, ayakkabı yüz altmış dokuz lira, çanta altmış dokuz lira, etek yetmiş sekiz lira, kemer doksan dokuz lira, gömlek yüz elli lira.
Senin gibilerin çoğalmasını istiyorum. İşinde gücünde, stilindesin. Öyle girmezsin kavgaya filan. İşine odaklanmışsın. Fikrin var. Gayet tertemiz bir stil var üstünde. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Saçlarımı beğendiniz mi Kemal Bey?
Beğendim. Küllü saç seviyorum ben.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
O kadar şıksın ki o bluzunun güzelliği, o kemerin, o yırtmacın, her şeyin çok muhteşem geldin. Sen hakikaten hakkı yenilmiş bir yarışmacısın. Bunu hep söyleyeceğim, hep söyledim, hep söyleyeceğim. Senin hakkını yediler. Dokuz.
Teşekkür ederim.
Evet Gülşah, her zaman moda içinde, her zaman aklı başında, her tartışacaksın, moda üzerine tartışıyorsun.
Ee, ben, hepimiz bunu zaten çok farkındayız. Ee, etek sevdim, çok güzel bir etek. Ee, kemer, aksesuar olarak da, da güzel bir kemer. Hiç de, de pahalı da bulmadım. Gayet doksan dokuz yetmiş sekiz yani, bayağı iyi bir fiyatlar. Gömlek zaten tek başına bir tarz aslında. Rengin de çok güzel. Ee, çorap deyince çorap giydin mi sen?
Bu şey filelerin artık tenlere göre renkleri çıkmış. Burada
Çok mat oldu ayaklı, ayağınlı, ayakları.
ya ayağımdan çok çıkıyordu, korktum ayakkabı ilk kez giydim diye.
Yani ve daha, daha açık ton oldu. Yani mat oldu, onu sevmiyorum. Keşke giymeseydin.
Şeftali rengi var onun.
Evet.
Aynen, daha sıcak bir renk.
O.
Daha bronz olsun, daha şey olsun.
Daha kır, kızlı kırmızısını değil mi?
Hafif sıcak.
Şeftali.
Aynen.
Ve çanta da çok büyük buldum. Evet. O, o tarzında bir şey daha, daha küçük bir çanta alabilirdin. Sert formunda artık o yumuşak çantaları. <laughs> İstedik istedik buyurun. <laughs> Her yarışmacı yumuşak çantayla geliyor.
Teşekkür ederim.
sekiz veriyorum.